Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ مَنَّ اللّٰهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنفُسِهِمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Men atâ'ani fekad atâ'allah ve men asani fekad asallah. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, yarın akşam alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyayı teşriflerinin yıl dönümünü idrak edeceğiz inşallah. Bizleri bir kez daha Mevlid-i Nebi'ye ulaştıran Yüce Rabbimize sonsuz hamdü sena, ümmeti olmakla şeref bulduğumuz sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Aziz müminler, hutbeme başlarken okuduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyurmaktadır. Allah, müminlere kendi içlerinden bir peygamber göndermekle büyük bir lütufta bulunmuştur. O peygamber ki onlara Allah'ın ayetlerini okur, onları günahlardan arındırır, onlara kitabı ve hikmeti öğretir. Okuduğum hadis-i şerifte ise Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Bana itaat eden Allah'a itaat etmiş olur. Bana isyan eden de Allah'a isyan etmiş olur. Değerli Müslümanlar, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yüce bir ahlak üzere yaratılmıştır. O, güzel ahlakı tamamlamak için gönderilmiş son peygamberdir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, iman, amel ve ahlakın birbirinden ayrılmayacağını, güzel ahlakın hayatın her alanını kapsaması gerektiğini vurgulamıştır. İnsanın ancak ahlakı ölçüsünde dindar ve iyi bir kul olabileceğini belirtmiştir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tüm insanlık için en güzel örnektir. Rabbimize, kendimize ve çevremize karşı sorumluluklarımızı O hatırlatmıştır. Ailemize Allah'ın bir emaneti olarak sahip çıkmamız gerektiğini O öğütlemiştir. Erdemli, ahlaklı ve onurlu bir hayatın yollarını O göstermiştir. Hak ve hakikati, adalet ve merhameti O öğretmiştir. Kadınlar ve yaşlılar hak ettikleri gerçek saygınlığa onunla ulaşmıştır. Yetim ve öksüzlerin yüzü onunla gülmüştür. Diri diri toprağa gömülen, hor ve hakir görülen kız çocukları onunla hayat bulmuştur. Kıymetli müminler, ne hazindir ki her geçen gün insani değerlerin ayaklar altına alındığı, masum çocukların acımasızca katledildiği, her türlü kötülüğün açıkça işlendiği bir zamanda yaşıyoruz. Kalpleri kararmış, vicdanları körelmiş zalimlerin kurbanı, nazik ve narin bedenler oluyor. Böylesine bir ortamda sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sadece mevlidini anmak ve hatırasını yad etmekle ona karşı sorumluluğumuzu asla yerine getirmiş olamayız. Bugün bize düşen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme hakkıyla tabi olmak, bizlere bıraktığı en büyük miras olan Kur'an-ı Kerim'e ve sünnetine sımsıkı sarılmaktır. Başka narinlerin canice katledilmemesi, başta Gazze olmak üzere dünyanın dört bir yanındaki masumların canlarına kıyılmaması için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel ahlakını ve çağlar üstü mesajlarını insanlıkla buluşturmaktır. Barış dini İslam'ın, hayat rehberi Kur'an-ı Kerim'in, rahmet peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin insanlığın sığınabileceği tek liman olduğunu ısrarla anlatmaktır. Dinimizi ve dini değerlerimizi değil, dindarlığımızı yeniden sorgulamaktır. O kutlu Nebi'nin sünnet-i seniyyesini Tüm insanlık için bir kurtuluş pusulası ve bir hayat kılavuzu olduğunu unutmamaktır. İşte o zaman dünyamızda zulüm ve haksızlıklar sona erecek. İnsanlar güven içinde kardeşçe bir arada yaşayacaktır. Kimse kimsenin canına, malına, namus ve iffetine zarar veremeyecek. Masum canlar hayatlarının baharında solmayacaktır. Aziz Müslümanlar, her yıl olduğu gibi bu yılda Mevlid gecesini içine alan haftayı Mevlid-i Nebi haftası olarak kutlayacağız. Başkanlığımız bu yıl Mevlid-i Nebi haftası temasını Peygamberimiz ve şahsiyet inşası olarak belirlemiştir. Hafta boyunca gerçekleştireceğimiz programlarla Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örnek hayatını anlamaya ve anlatmaya çalışacağız. Toplumumuzun her kesimine yönelik yapacağımız programlara sizleri bekliyoruz. Bu vesileyle Mevlid-i Nebi haftamızın aziz milletimize, İslam alemine ve tüm insanlığa hayırlı olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Hutbemi Ali İmran Suresi otuz birinci ayetin mealiyle bitiriyorum. Habibim, de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın.